Merhaba arkadaşlar. Roblox hiç oynamadık. Ben aslında oynuyordum bayağı. Ama size göstermiyordum. Ama düşündüm düşündüm. Roblox'u gösterme aklıma geldi. Adım Prodet7776. Arkadaş eklemek isteyenler olabilir. Onun için söyledim. Şimdi tren oyununa giriyorum. Tren oyununda hiç o adamın ağzına giremedim. Çünkü çok zor. O kadar bekle. Yani insanlar nasıl oluyor? Yani ben hayret içinde kalıyorum. Geliyorum. Çok... Aa! Evet, yer ayırmışlar YouTuber'a. Oley. Gidiyoruz. Evet. Ay arkadaşlar, ben bir önceki videoda efekt yapmıştım. CapCut diye bir uygulama. <laughs> O kadar da abarttık ya. Abarttık bence biz. Abarttık. Abarttık. Gerçekten. Dur ben. Tren. Hayır. Ben de geleceğim. Ben geleceğim. Oley. Ben geleyim o zaman. Yo hayır. Ben buradan gelebiliyorum. Aa! Gelip. Hayır ben geleceğim. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Ben geliyorum. Oley. Evet ben bak ahlarım. Bak istiyorum, başka bir şey istiyorum. Tamam bir şey. Evet. Büyük tren. Arkadaşlar. Çılgın ekip. Aa, geriye geriye gidelim. Arkadaşlar tren. Bak orada bir tren çıksa o tren ölür yani. Evet. Ben geleceğim. Ben geleceğim. Abi ben geleceğim. Evet. Aa, gidiyorum. Kızla. Hızlan. Hızlan. Dur, çok seviyorum hızlanmayı.
Ezi diye bir kişi <laughs> kızlara merhaba demiş. Galiba ben de kızım demiş. Ama neden hiç Türk kişi yok? Ben trenle havanın onun ağzına gideceğim. Güveniyorum. Aa, ben hay dedi. Yani ben de merhaba dedim. Hay. Ay ya ama yanlış anladık. Ay, iki tane anlam var da. He. Erkek. Oh, bu ne? Oh! Arkadaşlar. <laughs> Aa, neden? Oh, tren mi düştü oradan? Yoksa ben mi yanlış gördüm? Ben bu oyundan çıktım. Sevmedim. Aa, çok iyi, evet çok iyi. Bu. Aa, tren. <laughs> Aki. Hayır. Aa, sinirlendim. Bak. İsterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Karakterimi değiştireyim mi? Değiştirmeyeyim mi? Bence değiştireyim. Aa, Mega Noob oynuyorum ben. Mega Noob. Evet. Mega Noob'a devam. Kas geliştireceğim. Kaç saat bekleyeceğiz?
Arkadaşlar biz bu kadar, evet geliyor. İşte geliyor özel harekat. Cıcın, cıcın, cıcın. Oh. Merhaba. Ben hemen gidiyorum şu portaldan. Dım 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 dım. Aa, kuş. Papağan o galiba. Arkadaşlar o papağan bence. Ne? Evet, papağan papağan. Aa, bizim kuşumuza bak. Durun, hemen şuradan geçelim. Dur, geliyorum. Bap, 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 bap. Arkadaşlar iyice kas geliştireceğim. Cıcıcınç. Çok küçülüyor. Buradan geçemezsiniz. Geçemezsiniz ki. Geçemezsiniz. Boşuna gelmeyin. Evet, geçemediler. Allah, bu ne? Ezikler. Ben korktum. Bebe. Bebeler. Evet. Ben kaçacağım galiba. Evet, kaçacağım. Şöyle, şöyle evet. Ne oldu? Hani geliyordunuz? Aa, ağacın üstünde çıkabiliyor muydu? Evet, çok iyi fırsat. Çok iyi. Oley. Oo, sarıdan geçti.
Bunlar benim için artık çok kolay be. Cıt diye öldürürüm. Bakın bakın. Buna bakın. Bak şimdi. İki vuruşta öldürdüm. Al güç verdiklerine bakın yani. Bacon kafası çok önemli. Ne kadar yani bacon kafası para veriyor. Paralarda da güç alıyorsun. Anlatabildim mi? Bakın şimdi şöyle. Öleceğim. Evet. Woo! Aa dedi hiçbir şey olmuyordu. Evet, hiçbir şey olmaz. Ha, havada zıplıyorum. Oley. Havada zıplama yeteneği. Aa. Durun bakalım. Evet. Allah'ım. Gidiyor. Durun. Ben neden ölmedim? Dur. Ya neden? Durun. Arkadaşlar durun. Hadi ay. Arkadaşlar ne oluyor?
Arkadaşlar ben şimdi bu kafaları, bacon kafalarını yani satıp para kazanacağım. Sonra da güçlü olacağım. Güçlü olacağım. Çok güçlü olacağım. Onu bekliyorum ben. Arkadaşlar bence biz bu videoyu bitirelim ve bugün çarkı çelek videosu yayınlayalım. Olur mu? Arkadaşlar bay bay. Videomuz bitmişti. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Yani çarkı çelek videosunda.